Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri. Telefonumun sesi az çıkıyor. Bir alternatif çözüm var mı acaba mı diye düşünüyorsunuz. Gelin haydi bunu nasıl yapıyoruz birlikte bakalım. Öncelikle telefonunuzda Apple'ın müzik uygulaması olması gerekiyor. Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. Ayarlar. Arayın. Arama. Dikte. İcra. Aile. Uçak. Var. Bluetooth. Hücresel. Düğme. Sayfa iki çiz. Sayfa üç çizgi üç.
Aşağıya ilerliyorum.
iCloud. Düğme. Uygulamalar. Düğme. Seçili. Bölüm indeksi. Ayarlanabilir.
Uygulamalara girdim. Buradan müziği bulacağım.
Arayın. Arama alanı. Arayın. Arama alanı. Dikte et. Düğme. Bölüm indeksi. Ayarlanabilir. Büyük R. Seçili. Büyük C. Büyük C. Büyük D. Büyük E. Büyük F. Büyük E. Büyük L. Büyük I. Büyük I. Seçili. Büyük J. Büyük K. S. Büyük J. Seçili. Büyük K. Seçili. Büyük L. Seçili. Büyük M. Seçili.
Evet, şimdi müziği bulacağım.
Mail. Düğme. Masal kut. Mit. Merge ol. Mesajlar. Messenger. Mobil deniz. Müzik. Düğme. Müzik erişebilsin.
Tıklıyorum.
Başlık. Müzik erişebilsin. Siri. Düğme. Arama. Hücre. Duraksı. Apple Music. Apple Music. Apple Music. Milyonlarca. Arşiv. Tüm sat. Ses. Hücresel yayın. E Q. Ses. E Q. Kapalı. Düğme.
Buraya tıklıyorum.
Seçili. Kapalı.
E Q'ya. Yine aşağıya doğru ilerliyorum soldan sağa.
Akustik. Bası azalt. Bası yükselt. Caz. Dans. Derin. Düz. Elektronik. Geç vakit.
Buraya tıklıyorum geç vakite.
Seçili. Geç vakit.
Evet, gördüğünüz gibi fark etmişsinizdir. Buna tıkladığım zaman ses biraz yükseldi. Bu şekilde alternatif çözümler arıyorsanız bu işlemi uygulayabilirsiniz. Siz bu özelliği nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara belirtin. Bu tarz içerikler için bizi takipte kalın. Hoşça kalın.